Sevgili İkizler Burcu, bu ayın enerjisi senin için iletişim, zihinsel netlik ve yeni bilgiler ışığında hareket etme dönemi olarak öne çıkıyor. Kasım ayının genel teması, zihnini netleştir, mesajları takip et. Kasım ayında ikizler için bilgi akışı, fikirlerin paylaşımı ve sosyal bağlantılar ön planda olacak. Geçmişte kafa karışıklığı, çoklu seçenekler veya iletişim kazaları yaşandıysa, bu ay daha net kararlar alma, kendini ifade etme ve düşüncelerini organize etme zamanı. Evren sana diyor ki, bilgi gücündür ama aksiyona dönüştürmek zekanın meyvesidir. Birinci kartın, Asaların Yedilisi. Son dönemlerde çok çaba harcadın ve kendi pozisyonunu savunmak zorunda kaldın. Belki işte, ilişkilerde veya sosyal çevrende sürekli bir mücadele vardı. Bu kartın mesajı, zorluklar seni güçlendirdi ama artık savaşı sadece stratejiyle seç. İkinci kartın Kupa Dörtlüsü. Şu anda bir duraksama veya tatminsizlik hissi var. Belki fırsatlar önüne geliyor ama sen fark etmiyorsun veya ilgilenmiyorsun. Bazen, mevcut olanı fark etmemek, zihinsel bir blokajdır. Bu kartın sana mesajı, gözlerini aç, evren sana sunuyor, tatmin için yeni bir bakış açısı gerek. Üçüncü kartın Kılıçların Prensi. Ay sonunda yeni bilgiler, haberler veya ilhamlar seni bekliyor. Bu kart merak, araştırma, soru sorma ve zihinsel hazırlık dönemini temsil eder. Yeni bir iletişim kanalı, fikir, proje veya öğrenme fırsatı gündeme gelebilir. Bu kartın mesajı, öğrenmeye açık ol, merakını eyleme dönüştür. Asaların yedilisi geçmişteki mücadeleleri temsil ediyor. Belki işte pozisyonunu korumak veya rekabet etmek zorunda kaldın. Kupa dörtlüsü, mevcut fırsatları fark etme konusunda dikkatli olman gerektiğini gösteriyor. Kılıçların Prensi, yeni projeler, eğitim veya iletişim odaklı fırsatlar getiriyor. Sana tavsiyem, sosyal çevreni kullan, yeni bilgiler peşinden git, stratejik düşün. Kupa dörtlüsü ile duygusal olarak bazı şeyleri fark etmemek veya tatminsizlik hissi olabilir. Yeni bir iletişim, yeni bir buluşma veya mesajlar gelecek. Eğer bir ilişki içindeysen, konuşmak ve fikirlerini paylaşmak tam zamanı. Sana tavsiyem, karşındakinin niyetini anlamak için soru sormaktan çekinme. Bu ayın ruhsal dersi, zihnini sakinleştir, fırsatları fark et. Kendi enerjini ve düşüncelerini yönetmek, dışarıdan gelen bilgi ve enerjiyi daha sağlıklı kullanmanı sağlar. Meditasyon ve yazı çalışmaları, kafandaki karmaşayı düzenlemene yardımcı olur. Kasım ayı özetle, Asaların yedilisi diyor ki mücadele et ve pozisyonunu koru. Kupa dörtlüsü diyor ki, fırsatları fark et, tatminsizlik duygusundan kurtul, içsel gözlem yap. Kılıçların Prensi diyor ki, yeni bilgiler, haberler, iletişim ve ilham açısından güzel bir ay değerlendir.
Ayın ruhsal teması, düşüncelerim ve merakım bana yol gösterir. Sosyal çevre ve iletişim bu ay şansını ve fırsatlarını belirleyecek. Huzurlu bir ay dilerim. Sevgilerimle.